Merhaba arkadaşlar, adım Damla, soyadım Aydın. 3. sınıfa gidiyorum, 9 yaşındayım. Ben de sizler gibi 3'e gidiyorum. Seneye 4. sınıfta kanalım hala aktif olursa 4. sınıf konularını çekmeye devam edeceğim. O zaman hemen dersimize başlayalım. Bugün eş anlamlı, zıt anlamlı ve eş sesli kelimeleri öğreneceğiz. O zaman hemen başlıyorum. Eş anlamlı kelimeler yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdir. Şimdi onlara bir örnek vereyim. Ak, beyaz, al, kırmızı, uzak, ırak. Evet. Şimdi de zıt anlamlara geçelim o zaman. Zıt anlamlı kelimeler. Anlamları birbirine ters olan kelimeler. Şimdi onlara bir örnek veriyorum. Yakın, uzak, siyah, beyaz, evet, hayır. Evet, şimdi eş sesli kelimelere geçebiliriz o zaman. Eş sesli kelimeler bir kelimenin birçok anlamı olan. Yani yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Evet. Mesela örnekler verelim. Yüz, bir yüz rakamı var, bir de kendi yüzümüz var. Değil mi? Bir de dal kelimesine bulalım. Bir havuza daldığımız var, bir de ağacın dalı var. Gül kelimesinde de bir güldüğümüz var, bir de çiçek olarak gül var. Evet. Bu dersimizin de sonuna geldik. Diğer derslerimde beni izlemeye devam edin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.